Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Fall Guys bölümüne Fatih dayımızla hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin dayı.
Hoş gördük Ümidi.
Arkadaşlar daha fazla Fall Guys için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlara da yazın bakalım. Siz de oynuyor musunuz? Win falan alabiliyor musunuz? Geçen bölüm bildiğiniz gibi arkadaşlar en güzel kostümlerden biriyle oynadık. Ninja e, Samuray kostümümüz vardı. yedi tane final gördük. O videoyu da mutlaka bu videodan sonra izleyebilirsiniz izlemeyenler. Ve boom dedik. O ekranımız geldi. Görmüş olduğunuz gibi bugün mükemmel bir robotuz.
Abi efsane yapmışlar gene kostümü be.
Bu da arkadaşlar e, yine bağış yapan bir e-spor takımından Aim Lab e-spor takımı. Onlara özel böyle çok tatlı, çok güzel bir robot kostümü çıkartmışlar. Bugün dayımızla robot olacağız. Haydi bakalım. Ve gençler bölümümüze direkt sizlerle finalle başlıyorum.
Hadi.
Artık bizde öyle ilk tur milk tur yok. Direkt yarı final final, yarı final final.
Yapıştır.
Dayımızı maalesef yolda kaybettim gençler. Ee, herhalde treni veya otobüsü kaçırdı.
Yok lan connect.
Dayıcım ne oldu?
Ağzını kırayım connect dedi ya oğlum ya. İnternette bir sıkıntı var.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Gençler gene Ümidi'ye bakmayın siz ağzını bir ya.
Arkadaşlar <laughs> üç videodur dayımızda sıkıntı var.
Abi yapacak bir şey yok. Ümidi destekliyoruz yani. Hadi Ümidi. Hadi Ümidi. Ümidi.
Dayı senin varlığın yeter.
Eyvallah. Eyvallah. Hadi bakalım.
Senin varlığın yeter be dayı.
Kaç kişi finaldesiniz? İzleyemiyorum Ümidi'yi şu anda.
Allah şey geliyor. Dayı on altı kişi finaldeyiz.
Oha be. on altı kişi final mi olur oğlum ya?
Aynen çok erken final verdi saçma sapan.
Bir de dönem
dört tur oynattı. Bir tur daha oynatabilirdi.
Babuş önlerde dün. Vallahi süpürürse biliyorum. Hepiniz beraber atar gider abi.
Aynen aynen.
Önlerde dur.
Önlerde duruyorum zaten.
Ulan var ya win, win filan alır da ben izleyemezsem kahrımdan ölürüm yani.
Yoksa...
Ölürüm senelerdir bu anı.
Aa, platform düşecek. Tamam hop. Videoda seyredirsin dayı, canın sağ olsun be.
Artık öyle yapacağız da yani. Şöyle canlı canlı desteklemek isterdim.
İki platform kaldık valla. yedi kişi elendi. sekiz kişi duruyor. Aa, biri daha düştü o taraftan.
Hadi lan. Oy, iyi lan.
Hocam o tarafı süpür, bizi süpürme.
Lütfen hocam bir yardımcı ol be. Supercell diyeceğim.
Vallahi yeter ya.
Supercell de değil. Ya Fall Guys bir yardımcı ol oğlum bize.
Oy, onlar nasıl geçti ya?
Düştün mü lan?
Tek, evet tek platform, iki şeyde yan yana denk geldi. Nasıl geçtiler ya? Şaka gibi.
Daha günün ilk finali. Hadi devam edelim.
Hadi gençler devam. Ve gençler günün ikinci finali Jump Showdown'dan sonra Hexagon. Hem de on yedi kişi, yani direkt eleneceğim.
On... Oğlum on yedi kişi nedir ya? Abi.
Dayı sen ne oldu? Disconnect.
Yok ya, disconnect değil.
<laughs>
Süpüren meyveler geldi gençler. En sevdiğim harita. O da kütük var ya. Kütük yaktın lan beni kütük. Senin hala.
Arkadaşlar videoya her like dayımıza bir tane final.
He abi ya.
Yardırın like'ları.
Yardımcı olun be gençler be. Bir yardımcı olun.
Şöyle Fatih Dayı kanalına da abone olun. Reklam da o, o edeyim bari. Şuradan reklam da vereyim.
Tamam düşme oğlum. Tamam.
Hadi haydi haydi haydi.
Yardırıyoruz şöyle.
Ümit zıplasana, kimse yok.
Şunun bir önünü keselim. Dayı nasıl kimse yok? Baksana adamlar nefes aldırmıyor. Hop iki kademe düşmeyeyim.
Oh, süper süper iyisin.
Tamam. Şuraya düşeyim. Oy tamam.
Ortaları kır.
Arkadaşlar.
Ortaları kır.
Aynen on altı kişi var valla. O yüzden hiç belli olmaz. Bak burası çok sıkıştı. Ben aşağıya indim. O son yer olamaz.
Ümit birisi düştü.
Gençler çok zor ya.
Birisi düştü. Ortaları kır, ortaları kır.
Çok zor ya.
Ne olur ne olmaz. Ortaları kır babuş. Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Yanlış yere gidiyor Ümidi.
Hah, tamam.
Ümidi.
Bu tarafta biraz daha varmış.
Hah, sakin. Zıpla Ümidi.
Dayı adam önümü kesiyor. Nasıl zıplayayım?
Senin gibi
<laughs> Her yerde adam var. Ama yukarıda birileri var mı?
Bitti ya Ümit.
Ana çok azmış be.
Bitti. Ya çok kalabalıktınız. Herkes kırdı. Herkes aynı.
Gençler herkes birbirinin önünü kesiyor. İnanılmaz şans. İkinci finalde olmadı. Haydi devam. Ve gençler günün üçüncü finali taç kapmaca. Bu sefer finalde yanımızda dayımız da var.
Senin verdiğin finale ara sıra finale kalıyoruz. Bu ağzını kırdığımda verdiği finale bak. En arkaya da bizi vermiştir şimdi.
Dayı win senin, hissediyorum.
Vay babayın ya. Hadi bakalım gel.
Ya ben arkadayım ya.
Ben de arkadayım ya.
Hile var ya.
Abi hep, hep aynısını yapıyorlar.
Öndekiler daha önde gidiyor.
Böyle bir şey. Oğlum.
Bak daha yolda düştüm.
Şey orada kaldı lan. Ne ayak lan bu? Şöyle. Oğlum ne oluyor ya?
Şaka mısın sen armudoyun?
Gelen vurdu giden vurdu lan. Başlayacağım böyle işe ha.
Tamam şu an üçüncüyüm.
Vur lan. Vur lan. Vur şunların hepsine vur. Ha kafasına kafasına vur hepsini.
Hop. Hop. Hop.
Kardeş, bir dur.
Hop. Hop. Şu an ikinciyim.
Hadi lan Ümidi. Ya abi ne vurdum be. Ne vururmuşsun be.
Aa dokunamadım.
Görüyorum Ümidi.
Dokunamadım.
Buradan. Lan tacı gördük.
Yine dokunamadılar.
Taç çekil lan.
Kim dokundu?
Ya. Önündeydim tacın ya.
Ben de gelmiştim. Ya ilk geldiğimde dokunamadım. Vurdu o ya.
Ümit ön taraftaki de beni sıyırdı be. Ulan var ya çok yaklaşmıştık gene. Senin gibi oyunum.
Haydi devam gençler.
Vay babayın ya. Ulav.
Ve gençler dördüncü finalimiz günün ve dördü de farklı final oldu. Vallahi sizlere videoda çok güzel oldu. Dört farklı final. Gençler burayı da çok... Yani ben hiçbir finali sevmiyorum. Dayı ne diyorsun? <laughs>
Ya sen oynuyorsun gene bak. Bir en sonunda birebir falan kalmıştınız Ümit. Bir konsantre ol. Olur abi. Olur mu olur ya.
Dayı konsantreyim de babalar oynuyor reisler ya.
Şans. Ya bugün şans bizden yanadır. Bilemeyiz yani. Her an her şey olabilir. O yüzden dolayı Ümidi be.
Dersun.
Hadi Ümidi be.
Dersun. Bak arkadaşlar şimdi öyle bir hızlanacak ki gözüm kanayacak ama adamlar düşmeyecek.
Aha düştü biri. Biri gitti.
Biri gitti Ümidi. Çirkeflik yapıyorlar birbirlerine.
Şuraya da geçelim.
Sakin abi. Sakin abi. Sen yıllardır joystick kullanan adamsın Ümit.
Şimdi şuraya da geçelim.
Şu finalimi alamayacağım. Hadi Ümidi. <laughs>
Şuraya da geçelim. Koş oğlum, koş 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 koş. Koş koş koş, kimse elenmiyordu.
Geç, geç.
Kimse elenmiyordu. Herkes ölümünü oynuyordu.
Ümit yakın. Çok aşağılara inmeden. Evet. Sağ sol git.
Herkes oynuyordu. Şuraya da geçelim. Şimdi şöyle de geçeriz. Yürü git lan.
Bende ne kastırıyor be. Hızıma dayanamıyor.
Şöyle de geçeriz.
Kastırıyor be.
Şöyle de geçeriz.
Lan oğlum artık bir
Kimse elemiyor baba. Adamlar pro baba.
şey oldu. Bir anda düşecek Ümit herkes. Bak birbirleriyle çok takışıyorlar. Bir idare et. Hadi lan Ümidi. Oy.
Şöyle de geçelim gençler.
Oha ya.
Şuraya da geçelim. Bende de kasıyor artık. Şuraya da geçelim. Şuraya da geçelim.
Oğlum düşün düşün pislikler.
Şuraya da geçelim.
Lan ne adammış be uçak.
Şuraya da geçelim.
Slime yaklaşıyor.
Şuraya da geçelim.
Süper. Süper.
Şöyle geçelim.
Çok iyi oynuyorsun Ümidi ama.
Şöyle geçelim.
Çok yaklaştı.
Şöyle geçelim.
Çok yaklaştı.
Ah! Yetiştiremedim.
Slime evet.
Ve daha gençler bakın oynuyorlar gençler.
Birebir kaldılar Ümit. Slime geldi.
Görüyorsunuz. Bitti be. Arkadaşlar üç beş saniyeyle kaçırıyorum, olmuyor be. Hadi devam.
Hadi bakayım.
Ve gençler özlemişsinizdir. Rollout'tayız görmüş olduğunuz gibi. Haydi bakalım yardır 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 diyoruz şöyle. dört tane final izlediniz arkadaşlar. Dedim bir tane de normaline baştan sona yardıralım.
Zevk ya.
Bakalım neler olacak. sekiz kişi elendi. Selamun aleyküm. on iki kişi elendi. Son dörtteyiz gençler. Ve artık arkadaşlar yani düşünün. Siz o kadar çözdük ki sizlere sadece final izletiyorum ama buralarda özlemişsinizdir. Bakın on altı kişi elendi bile, devam. Gençler sıradaki oyunumuz meyvelerden yukarı tırmanmaca. En sevmediğim haritalardan biri arkadaşlar.
Ya.
Bakalım sizlerle birlikte turlayabilecek miyiz? on dört kişi turlayacak burayı. Allah! Şöyle bir atladık ve koşmaya başladık. Haydi bakayım.
Hadi bakayım Ümit.
Bismillah, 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 bismillah diyoruz arkadaşlar. Kendimi şu tarafa atmam lazım. O kafamı yardık orada karpuz. Adamlar kendine vurdurup üç kişi önüme geçti ya.
Sakin sen bırak onları, boş ver boş ver boş ver.
Adamlar yürek yemiş la.
Kenarlardan kenarlardan git Ümit, çarpmasınlar. Hadi bakalım.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok arkadaşlar. Bir bakın böyle bir mucize olmazsa geçeceğim.
Herhalde geçeceğiz gençler. Ve boom. Yarı finaldeyiz. Hadi bakalım.
Bak ya.
Ve gençler sizlere çeyrek final, yarı finali izlettim. İşte karşınızda yine final ve günün beşinci finali gençler. Elimizden geleni yapacağız. Oradan da videomuzu bitireceğiz artık. Haydi bakalım. Selamun aleyküm.
Kaç kişisiniz?
Koşmaya başlayalım gençler. Beyler önüme geçmeyin lan. Tamamdır. Kır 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 kır. Bakın nasıl harita paramparça düşmeliyiz. Gençler o moru çok kötü düştük. Şuradan yol bırakmayayım diyeceğim. Onlar da bana bırakmamış. Evet sıra geldi maviye arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani milletin birbirine yol bırakmaması da çok önemli. Şans çok önemli ya. Orada adam iki kişi benim önüme geçmiş. Ben şurayı kapatacağım. Gelemesin kimse. Oha! Dayı kendime yol arıyordum. Üç kişi üstüme düştü. Ben şimdi ne yapayım burada?
Oha ya. Oha ya. Abi bu hexagon bize hiç yaramıyor zaten. Ağzını burnunu kırayım ya.
Veya bak mesela burada kendime bir yer ayarladım. Bir çocuk daha geldi. İkimize de burası çok büyük dostum.
Ya finallerde win alamasak da hexagon.
Evet. Yok arkadaşlar, hexagon inanılmaz bir şey. Bakın gördünüz, hiç benim elimde olan bir yol değildi. Kafama düştüler, önümüze önümüze dek geldik. Yani inanılmaz şans.
Aynen aynen.
Bak bu çocuk da bu da tata dördüncü kattan düştü.
Ya.
Yazdık, görüyorsunuz arkadaşlar. yedi sekiz yolda bitti. Adam beleşe kazandı böyle. Yani inanılmaz şans gençler. O tarafa denk geleceksiniz. Kimse üstünüze düşmeyecek. Kimse şansa sizin tarafınızda yürümeyecek. Hepsi bir araya geldi mi win gelecek. O da bir türlü olmadı. Ama görmüş olduğunuz gibi beş final. Yine eğlence dolu oyun. Çok güzel yeni bir kostüm.
Çok.
Zaten maksat arkadaşlar eğlenmek. O yüzden artık daha çok böyle yine yarı final final falan da akarız güzelce bir şekilde. Daha fazla Fall Guys için süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bol bol bekliyoruz. Buraya koyduğum videoyu izleyin ve buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.